Saç düzleştiriciler pratik bir çözüm sunuyor ama dikkatli olmazsak saç sağlığımıza zarar verebilir. Yüksek ısı saç tellerindeki keratini bozarak kırılganlık ve zayıflamaya yol açar. Uzun süreli kullanımda saç uçlarında kırıklar artar. Bu da incelmeye neden olur. Ayrıca ısı saçın doğal nemini alır, bu da kuruluğa ve cansız bir görünüme sebep olur. Saç derisine de zarar verebilir. Çok sıcak kullanıldığında yanık ve tahriş riski var. Isıya duyarlı ürünlerle birlikte kullanıldığında ise kimyasal reaksiyonlar saçta hasara yol açabilir. Elektriklenme ve statik yüklenme de cabası şekillendirmeyi zorlaştırıyor. Peki ne yapmalıyız? Isı koruyucu sprey kullanarak başlayabiliriz. Orta sıcaklıkta kullanmak saçımızı korumak için önemli. Nem dengesini korumak için düzenli olarak maskeler ve doğal yağlar kullanmalıyız. Sıklığı azaltmak da faydalı. Her gün yerine birkaç günde bir kullanmayı deneyin. Unutmayın, dikkatli yönetirseniz saç sağlığınızı koruyabilirsiniz.